Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu arada ben Dilara ve kanalıma hoş geldiniz. Arkamda bir takım dağınıklıklar var. Farkındayım. Videonun başlığından da anladığınız gibi şu anda karantinadayız. Karantinada olduğumuzu belirtir miyim? Onu bilmiyorum ama şu anda bahar temizliği yapıyoruz. Aslında bahar temizliği için biraz geç kaldık mı tam emin değilim. Şimdiki haftalarda annemin evini yeniledik. Boya yapıldı, işte perdeler değişti, Damla'nın odası değişti falan. Oradan da böyle bazı görüntüler çekmiştim. Belki videoların arasına eklerim. Bu videonun değil, başka videoların arasına. O yüzden böyle bir hafta falan annemlerin sürekli evini toplamakla meşguldük. Hani yapılacak işler vardı. Benim orada da evlenmeden önce olan kolilerim, kitaplarım, okulumda kullandığım eşyalar hepsi annemlerdeydi. Böyle koli koli hepsini kaldırmıştı. Onları ayıklamak bile birkaç günümüzü aldı. Annem de şöyle bir teklif sundu. Başlama dedi. Hani önce burayı bitirelim. Sonra e, buranın işi bittikten sonra zaten ben de boşa çıkacağım için sana gelirim, birlikte yaparız dedi. Tabii ki de çok güzel bir teklif benim için. Çünkü birçok şey var yapılması gereken ve tabii ki anneler her zaman bu konularda çok daha iyiler. Ee, şimdi nereden başlayacağız derseniz dolaplarımızı düzenleyeceğiz. İlk başta kışlıkları kaldırıp yazlıkları indireceğiz. Ee, ve şöyle bir şey var. Şimdi bizim bir tane boşta odamız var ve o odada biz çamaşırları kurutuyoruz. Kamp malzemelerimiz var. Daha kolili. Daha koliden çıkarmadığımız birçok eşya var. Şimdi şunu dediğinizi duyar gibiyim. Dilara, altı aydır taşındın. Neden hala kolileri boşaltmadın? Arkadaşlar bizim dolaplarımız Ikea biliyorsunuz ki. Ve Ikea'da bu pandemi sürecinden dolayı giriş çıkışlar yasaklanmış. O yüzden ürünler gelmiyormuş ve buradan da herhangi bir şey çıkmıyormuş. Bu yüzden bizim dolaplarımızın eksik parçaları vardı ve biz bunları tamamlayamadık. Çünkü Ikea'ya gelmedi. Kaç defa sorduk, aradık falan derken e, gelmediği için o kolidekileri hala çıkartamadık. Dolapta böyle bir yer ayarlayamadık falan. E, neyse sonuç olarak birkaç hafta önce geldi, iki hafta önce falan geldi. Biz onları taktık. Bugün de yazlıkları çıkartıyoruz, kışlıkları topluyoruz. Yıkanacakları yıkayıp öyle kaldırıyoruz falan. Dolapta yer açacağız. Küçük odayı boşaltacağız. Yani o oda çok dolu. O yüzden o odayı hani göstermek bile istemiyorum. Ee, bu ardiye gibi kullandık. Yani böyle aldığımız top, toplu şeylerin hepsini oraya koyduk falan. Neyse o oda bayağı kötü yani anlayacağınız. O odaya bir el atmak istiyorum. Camlar silinir mi bilmiyorum çünkü yağmur yağıyormuş. Fuat da şey dedi hani e, beni bekleyin camları silmeye, ben silerim camları dedi. Kolları uzun olduğu için daha basit olacak. Öyle yani evde güzel bir bahar temizliği var. Ben de daha önce temizlik videoları hiç çekmemiştim. Ve böyle hani birazcık şey buluyordum açıkçası. Gerçekten izleyen var mı diye merak ediyordum. Sonra e, iki video önce galiba Tabii iki video önce böyle kısa bir temizlik rutinimi çekmiştim ve geri dönüşler çok iyiydi. Birkaç kişi şey dedi hatta. Aa işte temizlik yaptığın kısım çok e- eğlenceli. Sen çitiledikçe ben rahatladım. Gerçekten böyle bir kesimin olduğunu artık inanıyorum ve o yüzden ben de bir temizlik videosu çekmek istedim. Aslında istiyordum ama hani dediğim gibi izlenir mi izlenmez mi bilemiyordum. Ama böyle bir kitlenin olduğunu gerçekten bu sefer gördüm. Bu yüzden dedim ki neden olmasın? Ben de bir temizlik videosu çekeyim o halde. Bu dediklerimin hepsi bugün biter mi bilmiyorum. Bitmezse yarına. Şimdi annem içeride bizim giyinme odasını boşaltıyor bile. Yere böyle bir tane eski çarşaf açmış. İçine bütün kıyafetleri dökmüş. Şimdi onları ayıracağız ve yerlerine yerleştireceğiz. Ben de gidiyorum ve tabii ki sizi de yanımda götürüyorum. Direkt annem işte buradan başlamış. Şimdi şunların hepsini bir indireceğiz. Ee, dediğim gibi eksik olduğu için çantalarımı falan buraya koyuyordum ve çok rahatsız oluyordum bu durumdan. Ee, şimdi böyle artık raflarımız falan geldi. Askılarımız falan geldi. Hepsini tek tek yerleştireceğiz. O yüzden bayağı iyi olacak. Kışlıkları falan kaldıracağız. Şurada şöyle e, büyük rafları alırız onu büyük bir ihtimalle. Sonra bu dolap kalıyor. Bir de şuradaki ikili dolap kalıyor. Bunları da yine düzelteceğiz. Yani anlayacağınız ilk iş buradan başladık. Ve saçlar toplandıysa artık gerçekten temizlik moduna girilmiş demektir. Şimdi ilk başta nevresimleri tekrar böyle e, katlamakla başlıyoruz. Onları katlayıp yeni yerlerine yerleştireceğiz. Ondan sonra da diğerlerine geçeceğiz.
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me, hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La la la.
Mahallelerde iplere uzun uzun çamaşırlar kırışmazdı hiç. Ütüye de gerek kalmazdı. Annem derdi çamaşırlar sizde derdi. Teyzenle beraber çekiştire çekiştire katlardık.
Katlardınız. <laughs>
Annem beğenmeyince bize tekrardan yaptırdığı için uzun sürse de bir seferde
Titiz kadın.
İşinizi yapınca temiz yapın, bir kere yapın diyordu. Bir daha uğraşmayın diyordu.
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore.
Şurası bitti ve buraya geçtik. Burada benim kullanmadığım şu e, kırlentler vardı üstte. Burada Fuat'ın işte kışın giydiği gömlekler, yelekler falan vardı. Şu sepet kısmında da bir sürü ıvır zıvır vardı ve hepsini şuraya indirdik. İşte böyle şapkalar, ta düğün zamandan kalan çiçekler buradaydı. Ee, şimdi o gözü boşalttık. Bunları bir düzelteceğiz. İçlerinden ayıklanması gerekenleri ayıklayacağız ve yeniden şurayı dolduracağız. Sonra da şu kışlık olanların hepsini kaldıracağız.
I told you what you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh.
Şu en altta benim pijama takımlarım vardı. Şimdi onları şu göze aldık. En üst çekmeceye aldık. Kullanmadıklarım, biraz önce gösterdiklerimin hepsini de şuraya koyuyorum. Her zaman lazım olmayan şeyler, şöyle fularlar falan var. Bunları da o en alt e, göze koyacağım.
Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. Hit the road in my drop top cutlass when you didn't hit me on my phone. I saw you So I pulled up beside you to see if you needed a ride home. Had you thought about the night before? The summer he had us down at the shore. I told you what you meant to me, hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Tell me what you feel inside. 'Cause when I look at you in the ocean blue, I can see it in your eyes. Won't you be, I want you be my baby. Then one day I could be your, your, your. Won't you be, won't you be my baby? Then one day I could be your, your, your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything.
Dolaplar bitti. Burayı komple e, yazlık gömlekler ve e, tişörtler yaptık. Altını gecelikler. Burası benim günlüklerim. Günlük kıyafetlerim yani. Burası da Fuat'ın e, iş pantolonları ve günlük pantolonları. Burada da yine kışlık işte e, şapkalar falan var. Burada iki tanesi yazlık. Diğerleri de kışlık. Burası da bu şekilde. Burası böyle komple kışlık kıyafetler. Bunların hepsini buraya koyduk. Burada benim pantolonlarım ve çantalarım duruyor en alt kısımda. Burada da yine kışın işte kışlık gömlekler, işte bu ceketler, hırkalar falan var. Yazlık giymediğim elbiselerimi de yine buraya koydum. Burası da yine böyle Fuat'ın işte kabanları, montları, aşağıda da benim montlarım falan var. Ee, bunları şöyle kılıfla kapattık çünkü üzerlerine toz gelmesin diye. Burayı da böyle komple kışlık montları astık. Ve burası da bu şekilde. Artık dolaplar bitti sonunda. E, tam böyle düzen oturtamamıştık. Dediğim gibi işte o rafların gelmemesi falan bayağı bizi zorlamıştı. E, şimdi artık sonunda e, bir düzen oturttuk. Her şeyi yerli yerine koyduk. Daha doğrusu her şeyi bir yer bulduk. Daha öncesinde çok karışık duruyordu. Neyse sonunda hallettik onu. Yani bu oda bitti. Aslında benim için en önemlisi de buydu. Çünkü e, dolapların karışık olması beni gerçekten çok rahatsız ediyordu. E, önümüz zaten yaz. Artık yaz geldi ve bir an önce düzen oturtmam gerekiyordu. Yani bu oda küçük. O yüzden çekim yapmak da biraz zor açıkçası. Ama sonunda bitti. Dün akşam bu koltuk kılıflarını makineye atmıştım. Onlar şimdi yıkandı ve kurudu. Yani dün yıkandı. E, şu anda da artık kurudular. Bunları alıyorum ve e, koltukları süpüreceğim. Ondan sonra da bunları hemen geçireceğiz.
Wanna be your everything, your everything. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. Hit the road in my drop top cutlass when you didn't hit me on my phone. I saw you walking, so I pulled up beside you to see if you needed a ride home. Hadn't thought about the night before. The summer he had us down at the shore. I told you what you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Tell me what you feel inside. 'Cause when I look at you in the ocean blue, I can see it in your eyes. Won't you be, I want you to be my baby. Then one day I could be your, your, your. Won't you be, won't you be my baby? Then one day I could be your, your, your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh oh Oh, oh. Hit the road in my drop top cutlass when you didn't hit me on my phone. I saw you walking, so I pulled up beside you to see if you needed a ride home. Hadn't thought about the night before. The summer he had us down at the shore. I told you what you meant to me, hoping that one day I'd be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. Tell me what you feel inside. 'Cause when I look at you in the ocean blue, I can see it in your eyes. Won't you be, I want you be my baby. Then one day I could be your, your, your. Won't you be, won't you be my baby? Then one day I could be your, your, your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything.
Şimdi kahvemi ve şuradaki not kağıdımı alıyorum. Çünkü market listemi genelde buna yapıyorum. Şimdi buraya alacaklarımızı yazalım ve sonra da gelmesini bekleyelim.
La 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 oh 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 oh. La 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 oh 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 oh. La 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 oh.
Herkese ikinci günden merhabalar. Ben aslında biliyorsunuz ki videolarımı genelde bir günlük çekiyorum. Çekiyorum, editliyorum ve bir günlük bir vlog paylaşıyorum sizlerle. Ama bugün diğer günlerden değişik olarak iki günlük bir vlog olacak bu. Birazcık uzun bir video olsun istiyorum aslında. Hem sebebi o, hem de diğer sebebine geleceğim. Biliyorsunuz ki dün bir temizlik videosu çekmiştik. Aslında biz bahar temizliğine dün değil, önceki gün başlamıştık. Ee, o gün ben video çekmeyeceğim için hani hiç video girişi de yapmadım. Sonraki gün aslında video günüm olduğu için ve o gün de temizlikte olduğum için bir video başlatmak istemiştim. Ama çok fazla sonu getiremedim videonun çünkü çok yoruldum. Bir önceki gün perdeler falan yıkanmıştı. Onları tekrar asmıştık. Yine bayağı böyle bir düzenleme işleriyle uğraşmıştım.
Ee, işte dün de annem geldi. Sonrasında da annemle devam ettik. Zaten o kısımları gördünüz. Temizlik videosu çekmek benim sandığım kadar kolay değilmiş. Böyle sabit bir yere koyuyorsun ve hani e, o sırada temizlik yapıyorsun diye düşünüyordum ama öyle değil. Ya da ben e, çekemedim. Onu da çok fazla bilmiyorum açıkçası. Ben böyle sürekli kamerayı yanımda taşıyorum. Yani böyle bir yere sabit bırakıp orada gidip iş yapamıyorum. Böyle illa alıyorum, oynatıyorum falan ve bu sefer ciddi anlamda insan yoruluyor. Zaten hani orada bir işle meşgulsünüz ama hep aklım kamerada. İşte bizi alıyor mu? Neremden alıyor? Şurayı alıyor mu? Yaptığım işi alıyor mu? Falan gibi şeyler e, oluyor. Dün çekebildiğim kadar çektim ama bu video birazcık böyle uzun da bir video olsun istiyorum. Çünkü böyle videoların sevildiğini de biliyorum. Bugün de büyük bir market alışverişi yapacaktım. O yüzden istedim ki siz de bunlara dahil olun. Hem böyle bir temizlik ve market videom olmuş olsun istedim. Umarım siz de keyifle izliyorsunuzdur. Şimdi bu sabah marketten almam gereken bir şeyler vardı. Biliyorsunuz bayrama da zaten çok az kaldı. O yüzden marketler çok fazla kalabalık. Yani her yerde öyle mi bilmiyorum ama bizim burası çok ciddi kalabalık. Böyle artık market kuyrukları böyle sokaklara taşmış. Çok ciddi söylüyorum bunu. Tabii ki ben de internetten söylemeyi tercih ettim hal böyle olunca. Çünkü gidip de o kalabalığa girmek istemiyorum. Ee, internetten söyledim ee, ama beğenmediğim şeyler vardı. Yani aslında bütün market alışverişimin hepsi burada değil. Bir kısmını da Fuat işten gelirken alacak. Yumurta, yağ, işte meyve mesela onları bulamadım. Bir de alışverişimi iki farklı uygulamadan yaptım. Biri Trendyol, zaten en sıklıkla kullandığım Trendyol. Çünkü orada size yakın olan birçok marketi görebildiğiniz için hangisinden alışveriş yapmak isterseniz ondan da yapabiliyorsunuz. Benim aldığım ürünler bütün marketlerde yoktu. O yüzden sadece Hakmar'da vardı bütün alacaklarım. Hakmar'dan galiba ilk defa alışveriş yapıyorum. Ürünlerini seviyorum ama böyle belli başlı ürünleri var. Örnek veriyorum, mantısını çok seviyorum. Oradan bir dönem hep mantı alırdık mesela. Ama böyle hep ufak tefek ürünlerini biliyorum. Zaten çok standart şeyler aldığım için hani bütün marketlerde hemen hemen aynıdır büyük ihtimalle. Aldıklarımın hepsi de orada olduğu için bu sefer oradan almayı tercih ettim. Orada olmayanları da Migros'tan söyledim. Zaten Migros elim ayağım yani benim. Çünkü hem bize çok yakın hem çok çabuk siparişlerim geliyor. Bir de bütün aradığım her şeyi orada bulabiliyorum. O yüzden Migros'u ve ürünlerini de seviyorum. Şimdi şöyle yavaştan neler aldığıma gelelim. Önce neler aldığımı göstereyim. Ondan sonra da ne kadar tuttuğunu göstereyim ve sonra bu videoyu kapatalım. Çok da fazla sizi de sıkmayalım tabii ki. Öncelikle şöyle ton balığı aldım. Ben biliyorsunuz bu aralar biraz spor yapıyorum. Daha doğrusu beni Instagram'dan takip edenler bunu daha iyi bilirler. Sürekli bununla ilgili storyler falan atıyorum. Ve benimle birlikte Fuat da yapmaya başladı. O da kendine böyle ağırlık şeyleri söyledi. Aletleri mi derler? Dumbbell falan. Öyle toplu bir set söyledi. E, o da spor yapmaya başladı. Mat falan aldık böyle birlikte.
E, hafta sonu evde kalıyor Fuat. Hafta sonunda birlikte spor yaptık. İlk sporumuzu yaptık. Şimdi önümüz bayram biliyorsunuz ki artık herkes evlerde olacak. dört beş gün biz de böyle birlikte spor yapmak istiyoruz. Bu ton balığı onun için, o çok seviyor böyle şeyleri. Onun dışında şöyle bir çubuk makarna aldım. Bizim evde makarna aslında uzun zamandır yenmiyor ama bu aralar Fuat çok canı istiyormuş. O yüzden e, biraz böyle makarna falan aldım. Yoksa hani bu aralar ben de tüketmiyorum. O da yemiyor. Şöyle bir şehriye aldım. Şehriye salatası yapmayı çok seviyorum. Bence böyle yaz aylarında falan da e, yapması da yemesi de çok güzel oluyor. Böyle serin serin. Eğer daha önce denemediyseniz bir videomda göstermiştim hatta. Oradan da bakabilirsiniz. Ben çok seviyorum. E, o yüzden almak istedim. Şöyle iki tane aldım. Ne olur ne olmaz diye iki tane almak istedim. Artık bir kiler dolabım olduğu için her şeyi böyle sıkış tıkış bir yerlere sokmuyorum. Dolap gerçekten çok yeterli oluyor. Hala düzenlemedim. Böyle aldıklarımı paketli paketli kaldırıyorum. Böyle bakliyatlar için falan kaplar almayı düşünüyorum. O kadar da aldıktan sonra sizinle birlikte kiler dolabımda düzenleyeceğiz. Şu an için paketli koyuyorum dediğim gibi. Yine bir tane makarna aldım. Bir de şöyle bir makarna aldım. Uzun makarna. Yani uzun, ne oluyor bunun adı? İnce uzun makarna. <laughs> İnce uzun makarna aldım. Dediğim gibi bunlar öyle evde dursun diye aldım aslında. Bir tane şöyle kırmızı mercimek aldım. Kırmızı mercimeği neden aldım biliyor musunuz? Zaten hem yoktu. Ee, onun için aldım ama yazın zaten biz böyle mercimek falan çok fazla tüketmiyoruz. Ama ben yine de e, bu sefer almak istedim. Çünkü bir sonraki videomda böyle sağlıklı atıştırmalıklar yapmayı planlıyorum. E, büyük ihtimalle dört farklı öğün yaparım diye düşünüyorum. Birisinde de mercimeğe çok ihtiyacımız olacak. Bir sonraki videomda büyük ihtimalle izliyor olursunuz diye tahmin ediyorum. Sonrasında şöyle bir Domestos aldım. Malum temizlik sonrası bayağı bir kullanmıştık. E, o yüzden bundan aldım. Asıl Hakmar'dan alışveriş yapmamın sebebi bu Veet ağda bandı. Her markette olmuyor. Evde olduğumuz zamanlarda gerçekten iş görüyor diye düşünüyorum. İki tane noodle aldım. Bunları ben de çok seviyorum ama bu seferkiler bana değil. Çünkü ben e, uzun bir zamandır yemiyorum. E, şöyle bir kilo e, limon söyledim. Salam. Bir tane pirinç söyledim. Yine bir tane salam. Kendime şöyle bir yeşil çay söyledim. E, bu poşetlerden değil de bu şekilde e, ne olarak geçiyor? Tomurcuk olarak mı? Bu böyle sallama olarak değil de demleme olarak. Bunları genelde biz şeyden alıyorduk. Bu aktarlardan falan alıyorduk. İlk defa marketten aldım. Aynı etkiyi gösterir diye düşünüyorum. E, bu limon ve yeşil çay benim kesinlikle. Çünkü limonlu yeşil çay içmeyi seviyorum. Bu dönemde de olabildiğince tüketmeye çalışıyorum. Kilo verdiğim için. E, bir tane süt aldım. Şöyle bir tane poşet çay aldım. Bir tane yoğurt aldım. Şöyle bir damla çikolata aldım. E, bunu da son zamanlarda hiç tüketmiyorum. Yani kullanmıyorum. Ama belki hani böyle tarif falan çekerim YouTube'a diye düşündüğüm için evde bulunsun istedim.
Bu poşetimiz de bitti galiba. Şimdi de Migros'tan söylediklerime geçiyorum. Bir adet göbek. Bir tane de Züber'in şöyle lokmasından söyledim. Bunların gerçekten bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Ve bir sefer denedim. Hatta şeydi, kahve içmeye gitmiştik. Tatlı bir şey yememek için e, bu tarz bir şey almıştım. Bunun Hindistan cevizlisiydi galiba, aldım. Çok beğenmiştim. Ondan sonra da hep onu almaya devam ettim. Bu sefer farklı bir çeşidini buldum e, Migros'ta ve bunu aldım. Fiyatı biraz pahalı bence. Bazı marketlerde sekiz liraya bulabiliyorum. Bazı marketlerde de on bir on iki lira oluyor. Ben bu sefer on bir liraya aldım galiba. E, çünkü evde bu tarz hiçbir atıştırmalığım kalmamıştı. E, genelde dediğim gibi böyle indirimde olduğunda falan stoklamayı seviyorum. Bir de Trendyol'da da var. Aşağı link koyarım. E, böyle toplu alımlarda gerçekten daha uyguna geliyor. Daha önce o şekilde almıştım. Şu an o şekilde almadım çünkü hemen istiyordum. Bir tane maydanoz aldım yine Migros'tan. Şöyle bir kilo çeri domatesi aldım. Kahvaltıda en sevdiğim şey olabilir yani. Birazcık salatalık aldım. Ve son olarak şöyle Lifalif'in birkaç tane barını aldım. Ee, iki tane kuru yemişli, iki tane de bitter çikolatalı. Bunları da şu şekilde göstereyim. Bunları yeni keşfettik. Damla'yla birlikte. Ben normalde böyle şeyleri sevmiyorum ve aslında sağlıklı bulmuyorum. Ama bunun hem böyle kuru yemiş, yani zaten gün içinde kuru yemiş yiyorsunuz. E, diyet yaparken de yiyoruz. Ben de yiyorum. E, kuru yemiş yediğim için e, bu da zaten kuru yemişli ve zaten bunun hepsini değil de böyle e, yarımını yiyorum kahveyle. Bir diğer yarımını da diğer gün yiyorum. Bu tarz şeylerden çok da fazla e, kalori almak istemiyorum açıkçası. Sadece bir değişiklik oluyor. Hem de böyle değişik bir şey yediğiniz için aslında biraz daha motive oluyorsunuz ve diğer şeylere çok fazla yönelmiyorsunuz. Ben de böyle oluyor. Herkes de böyle oluyor mu tabii ki de bilemiyorum. Ve aldıklarım bu kadardı. Bunlar toplam zannedersem iki yüz elli lira falan tuttu. Toplamda öyle bir alışveriş yapmış oldum. Ve artık bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Dediğim gibi temizlik kısımlarını ne kadar çekebildim ya da siz zevk aldınız mı bilmiyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Temizlik videosundan sonra da market alışverişimi sizlerle paylaşmak istedim. E, o şekilde izleyin istedim bu videoyu. Hatta ben dört gündür galiba e, video atmıyorum. Onun sebebi de aslında birazcık e, bunlar. İşte dün çektim, hemen onu editleyip yükleyecektim. Bugüne uzadı. E, bugüne uzayınca bugün editlemek zorunda kaldım. Yani siz de yarın izleyecek oldunuz. Falan falan biraz uzadı neyse. Sebebi de bu. Değişik bir video oldu benim için. Çünkü daha önce dediğim gibi böyle kapsamlı bir temizlik ve düzen videosu çekmemiştim. Aslında hoşuma gidiyor ama ben çekebilir miyim bilmiyordum. O yüzden çok fazla emin olamadığım için denemek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkasına da böyle market alışverişimi göstermek istedim ve bu videoyu da o şekilde kapatmak istedim. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Ben her zamanki gibi çekmekten çok keyif aldım. O zaman sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram adresimi de şuraya bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oradan günlük şeylerimi paylaşıyorum. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.